Merhabalar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her hafta pazar günü olduğu gibi kısa vadede hızlı kazanç sağlayabileceğimiz hisseleri analiz edeceğiz. Bu hafta listemize üç yeni hisse ekliyoruz arkadaşlar. Bu hisselerin neler olduğunu öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikli olarak endeksimizin güncel analiziyle başlayacağız. Bitcoin ve altın analizlerimizi yapacağız. Daha sonrasında mevcutta listemizde olan hisselerin güncel durumlarını değerlendirip arkasından bu hafta listemize ekleyebileceğimiz üç yeni hisseyi öğreneceksiniz. Daha sonrasında da videoyu bitirmeden önce sizlerden istek olarak gelen hisselerin güncel analizlerini yapacağız. Sizlerden şu ana kadar istek olarak gelen hisseleri sağ tarafta görebilirsiniz. Ayrıca dünkü ve geçtiğimiz haftalardaki videolarıma göstermiş olduğunuz ilgi için hepinize teşekkür ediyorum. Bu videonun da daha fazla kişiye ulaşabilmesi için beğeni ve yorumlarınıza ihtiyacım var. Bu konuda da desteklerinizi bekliyorum. Evet, endeksimizin analiziyle başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Şimdi endeksimizin güncel analiziyle başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, on bir bin iki yüz elli seviyesini yukarı yönlü kırdığımızı görüyoruz. Şu anda önümüzdeki dönem için hedef seviyemiz on iki bin iki yüz seviyesi. Bu seviyeye doğru yükselişin devamını bekleyebiliriz. Ama on bir bin iki yüz elli seviyesi aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda var. Veyahut da günlük Kaufman hareketli ortalaması takip edilebilir. O da on bin dokuz yüz sekiz seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılmadığı sürece yükseliş trendi bozulmaz. Eğer ki bu kırılım gerçekleşirse önümüzdeki dönemde on bin dört yüz yetmiş üç seviyesine doğru düşüşler görebiliriz. Burası da aşağı yönlü kırılırsa dokuz bin dokuz yüz yetmiş yedi seviyesinde Ichimoku bulutumuz var. Buraya doğru geri çekilme görülebilir. Bunun da altında dokuz bin altı yüz doksan iki seviyemizde desteğimiz var. Evet, Bitcoin analizine geçelim. Bitcoin'de yeni bir şey yok arkadaşlar. Üst tarafta yüz yirmi iki bin seviyesi, alt tarafta da yüz on iki bin üç yüz altmış yedi seviyesi. Bu iki seviye arasında gidip geldiğini görüyoruz. Şu anda günlük Kaufman hareketli ortalamamız olan yüz on altı bin beş yüz elli beş seviyesinin de altındayız. yüz on altı bin beş yüz elli beş seviyesi yukarı yönlü geçilirse, burası kırılırsa tekrardan yeni alım denenebilir ama risklidir. Ee, yine yüz yirmi iki bin seviyelerinden dirençle karşılaşabiliriz. yüz yirmi iki bin seviyesi yukarı yönlü kırılırsa önümüz açılmış olacak. Elinde tutanlar için yüz on iki bin dört yüz yirmi dört seviyesi takip seviyesi olarak belirlenebilir. Bu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa düşüş trendine döner. Böyle bir durumda yüz altı bin seviyesine düşüşler yaşanabilir. yüz altı bin seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde yüz bin sekiz yüz altmış altı seviyesine düşüşler görebiliriz. Ons altın grafiğimize bakalım. Ons altın grafiğimizde de yeni bir şey yok. yirmi iki Nisan tarihinden bu yana yataylık devam ediyor. Ichimoku bulutunun üzerinde tutunmaya çalışıyoruz. Günlük Kaufman hareketli ortalamasının da aşağı yönlü kırılmadığını görüyoruz. Günlük Kaufman hareketli ortalamamız üç bin üç yüz on yedi seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa üç bin iki yüz yirmi beş seviyesine düşüşler görebiliriz. üç bin iki yüz yirmi beş seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece düşüş trendine dönmez. Eğer ki bu kırılım gerçekleşirse üç bin doksan yedi seviyesine düşüşler görebiliriz. Şu anda hem günlük hem dört saatlik hem de iki saatlik Kaufman hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Tekrardan bir üç bin dört yüz kırk seviyesine doğru deneme görebiliriz. üç bin dört yüz kırk seviyesini yukarı yönlü kırarsa yeni hedef fiyat çalışmaları yaparız. Evet, şimdi kısa vadeli olarak listemizde olan hisselerin son durumlarını değerlendirelim. Tap Gıda ile başlıyoruz. E, Tap Gıda hissesinde yükseliş regresyon kanalı içerisinde yükselişimiz devam ediyor. Şu anda alım yapmış olduğumuz seviyeden otuz Mayıs tarihinde yapmıştık alımımızı. Günümüze kadar baktığımızda yüzde yirmi beş nokta doksanlık karlılık içerisindeyiz. iki yüz on üç nokta dört direncinin de üzerine attığını görüyoruz. Şu anda iki yüz on üç nokta dört direncimiz destek seviyesine haline dönüştü. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda var. Böyle bir durumda günlük Kaufman hareketli ortalamamız iki yüz beş nokta yedi seviyesinde, buraya doğru düşüşler yaşanabilir. Burası kırılmadığı sürece yükseliş trendi bozulmaz. Günlük Kaufman hareketli ortalamamız da aşağı yönlü kırılırsa yüz doksan yedi nokta bir seviyesine doğru düşüşler devam edebilir. Önümüzdeki dönemde hedef seviyemiz iki yüz otuz üç nokta sekiz seviyesi. Buraya doğru hareketin yükselişinin devamını bekliyoruz. Bakalım birlikte takip edeceğiz. Aksen'e geçelim. Evet, Aksen hissesinde de alım yaptığımız seviyeden on bir Temmuz tarihinde yaptık arkadaşlar alımımızı. Günümüze baktığımızda yüzde yirmi nokta yirmi dokuzluk karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Burada günlük Kaufman hareketli ortalamamızın aşağı yönlü kırıldığını görüyoruz. kırk iki nokta kırk üç seviyesinde günlük Kaufman hareketli ortalamamız. Bu yüzden Aksen hissesinde burada stop oluyoruz arkadaşlar ve satışını gerçekleştirip listemizden çıkartıyoruz. Önümüzdeki dönemde kırk nokta otuz sekiz seviyesine doğru düşüşler görebiliriz. Veyahut da tekrardan kırk nokta seksen seviyesini yukarı yönlü geçmeyi, kırmayı başarabilirse kırk beş nokta yetmiş seviyesindeki hedefimize doğru da hareketler görebiliriz. Aksen hissesini burada satıyoruz. Sahol'e bakalım. Evet, Sahol hissesinde de on sekiz Ağustos tarihinde stop olduk. doksan beş nokta yirmi beş seviyesini stop seviyesi olarak belirlemiştik. Bu seviye aşağı yönlü kırıldı ve topluluk sekmesinden kırılımın gerçekleştiğini ve stop olmamız gerektiğini paylaştım. yüzde üç nokta üçlük karlılıkla Sahol hissesinde satışını gerçekleştirdik. Fakat sonrasında yükselişler geldi. Şu anda tekrardan doksan beş nokta kırk seviyesinin yukarı yönlü kırıldığını, ayrıca iki saatlik ve dört saatlik Kaufman hareketli ortalamalarında yukarı yönlü kırıldığını görüyoruz. yüz bir nokta beş seviyesine doğru bir deneme görebiliriz ama biz burada stop olduğumuz için listemizden çıkartıyorum. Evet, Otkar hissesine geçiyoruz. Otkar hissesinde de stop seviyesini beş yüz altmış seviyesi olarak belirlemiştik. Bu seviye aşağı yönlü kırılmadı. Cuma günü desteğini alıp tekrar yönünü yukarı çevirdiğini görüyoruz. on dört Temmuz tarihinde alımını yapmıştık. Şu anda yüzde yirmi altı nokta seksen dokuzluk karlılık içerisindeyiz. Önümüzdeki dönemde hedef seviyemiz altı yüz on iki seviyesi, birlikte takip edeceğiz. beş yüz altmış seviyesi hala stop seviyemiz. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa beş yüz yirmi altı buçuk seviyelerine düşüşler görebiliriz. Bunun da altında beş yüz on bir buçuk seviyesinde ayrıca bir desteğimiz var. Enkayı hissesine geçelim. Evet, Enkayı hissesini de yirmi iki Temmuz tarihinde almıştık. Şu anda baktığımızda yüzde yedi nokta elli yedilik karlılığımız var. yetmiş beş nokta elli hedefimize de ulaştığını, oradan dirençle karşılaştığını görüyoruz. Şu anda iki saatlik ve dört saatlik Kaufman hareketli ortalamalarının üzerindeyiz. Tekrar yetmiş beş nokta elli seviyesine doğru bir deneme görebiliriz. Güncel stop seviyemiz ise yetmiş iki nokta yirmi beş seviyesi, dört saatlik Kaufman hareketli ortalamamız. Bu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda var. Daha fazla riske girebilirim diyenler günlük Kaufman hareketli ortalamasını da takip edebilirler. altmış dokuz nokta seksen seviyesinde bu seviyenin aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte yükseliş trendimiz sona erer ve altmış beş nokta altmış seviyelerine doğru düşüşler görebiliriz. Bir diğer hissemiz Kocaer. Evet, Kocaer hissesini de yirmi üç Temmuz tarihinde almıştık. Şu anda yüzde yedi nokta seksen sekizlik karlılık içerisindeyiz. Günlük Kaufman hareketli ortalamamız aşağı yönlü kırılırsa stop olacağız dedik. Bir gün altında kapattı. Daha sonrasında tekrar yükselişine devam etti. Şu anda günlük Kaufman hareketli ortalamamız on dört nokta altmış yedi seviyesinde. Bu seviyeyi stop seviyesi olarak belirleyebiliriz. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa stop olacağız. Böyle bir durumda on üç nokta doksan iki seviyesine doğru düşüşler görebiliriz. Şu anda hedef seviyemiz on altı nokta sıfır iki seviyesi. Birlikte takip edeceğiz. on altı nokta sıfır iki seviyesini önümüzdeki dönemde yukarı yönlü kırmayı başarabilirse bir sonraki hedefimiz on yedi nokta doksan bir seviyesi olacak. Bir diğer hissemiz Borusan Yatırım. Borusan Yatırım hissesinde de alım koşulu olarak iki bin iki yüz yetmiş üç seviyesinin yukarı yönlü kırılması gerektiğini söylemiştik. on sekiz Ağustos tarihinde üzerinde bir gün kapanış yaptı. on dokuz Ağustos tarihinde doğrudan dirençle karşılaşıp tekrar yönünü aşağı çevirdi ve yirmi Ağustos'ta dört saatlik Kaufman hareketli ortalamamızdan da desteğini alarak tekrardan önceki seviyelerin de üzerinde kapanış geldiğini görünce burada dedik ki iki bin iki yüz yetmiş yedi direncimiz yukarı yönlü kırıldı. Yeni pozisyonlara girebiliriz. Ve yirmi Ağustos tarihinde yeni pozisyona girdik. Şu anda baktığımızda yüzde bir nokta altmış sekizlik karlılık içerisindeyiz. Tekrardan iki bin dört yüz yirmi seviyelerine bir deneme görebiliriz. Bu seviyeyi yukarı yönlü kırmayı başarabilirse bir sonraki hedefimiz iki bin sekiz yüz kırk dokuz seviyesi olacak. Şu anda güncel stop seviyemiz iki bin iki yüz yetmiş yedi seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda var. Böyle bir durumda iki bin yüz elli iki seviyesine doğru düşüşler yaşanabilir. Burası da kırılırsa Ichimoku bulutumuzun seviyesi olan bin dokuz yüz elli seviyesine düşüşler devam edebilir. Evet, bir diğer hissemiz Gülermak. Gülermak hissesini de yirmi sekiz Temmuz tarihinde almıştık. Baktığımızda burada stop seviyesi olarak yüz altmış sekiz nokta dört desteğimizi belirlemiştik. on dokuz Ağustos tarihinde bu seviye aşağı yönlü kırıldı ve stop olduk. yüzde dört nokta elli üçlük karlılık elde ettik. Şu anda günlük Kaufman hareketli ortalamasında tutunmaya çalıştığını görüyoruz.
Henüz satmamış olan arkadaşlar varsa günlük Kaufman hareketli ortalamasının da aşağı yönlü kırılmasını bekleyebilirsiniz. yüz altmış üç nokta altı seviyesinde, yani pazartesi günü bir gün daha kapanış, bir gün daha düşüşle kapanış yaparsa elinde tutan arkadaşların da satmasında fayda olacağını düşünüyorum. Ayrıca yüz altmış nokta dokuz seviyesinde de bir desteğimiz var. Bu seviyeyi de takip edebilirsiniz. yüz altmış nokta dokuz seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa yüz elli iki nokta üç seviyesinde düşüşler bekleyebiliriz. Burası da kırıldıktan sonra yüz kırk seviyelerine düşüşler bekleyebiliriz. Gülermak hissesini de listemizden çıkartıyorum. Evet, T S K B hissesine geçtiğimizde burada da alımımızı bir Ağustos tarihinde yapmıştık. Stop seviyesi olarak da on üç nokta elli bir seviyesini belirlemiştik. Bunun altında bir gün kapanış yapıp daha sonrasında yükselişine devam etti. Tekrardan on dört nokta kırk bir seviyelerini denediğini görüyoruz. Şu anda güncel olarak baktığımızda yüzde iki nokta seksen sekizlik karlılığımız var. Önümüzdeki dönemde on dört nokta kırk bir seviyesini yukarı yönlü kırmayı başarabilirse bir sonraki hedefimiz on beş nokta elli seviyesi olacak. Güncel stop seviyemiz ise dört saatlik Kaufman hareketli ortalamamız, o da on dört nokta sıfır iki seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda var. Böyle bir durumda on üç nokta kırk yedi seviyesine doğru tekrar düşüşler görülebilir. Daha fazla riske girebilirim diyen arkadaşlar on üç nokta kırk yedi seviyesini de stop seviyesi olarak takip edebilirsiniz. Burası da aşağı yönlü kırılırsa on iki nokta altmış seviyesine doğru düşüşler yaşayabiliriz. Evet, GESAN'a bakalım. Evet, GESAN hissesinde de alımımızı altı Ağustos tarihinde yapmıştık. Stop seviyesi olarak da kırk dokuz nokta yetmiş iki seviyesini belirlemiştik. Bu seviyenin altında bir gün kapanış yaptıktan sonra yukarı doğru bir tepki verdi. Daha sonrasında on dokuz Ağustos tarihinde tekrar altında bir kapanış gördük ve oradan tekrar yukarı doğru bir tepki gördük. Aslında günlük Kaufman hareketli ortalamamızdan tepkilerin geldiğini görüyoruz. Bu yüzden stop seviyesi olarak günlük Kaufman hareketli ortalamasını da belirleyebiliriz. kırk dokuz nokta on dört seviyesinde şu anda. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa kırk yedi nokta elli altı seviyesinde düşüş görebiliriz. Burası da aşağı yönlü kırılırsa bir alt desteğimiz kırk beş nokta kırk sekiz seviyesinde. Şu anda tekrardan elli üç seviyesine doğru bir deneme görebileceğimizi düşünüyorum. elli üç seviyesinde yukarı yönlü kırmayı başarabilirsek elli altı nokta seksen seviyesi bir sonraki hedefimiz olacak. Anadolu Efes'e geçelim. Anadolu Efes hissesini de altı Ağustos tarihinde almıştık. on yedi nokta otuz üç direncini de yukarı yönlü geçtiğimizi görüyoruz. Şu anda yüzde dokuz nokta on yedilik karlılık içerisindeyiz. Artık on yedi nokta otuz iki seviyesi stop seviyemiz. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda var. Böyle bir durumda on altı nokta otuz yedi günlük Kaufman hareketli ortalamasına doğru geri çekilme yaşanabilir. Burası da kırılabilir. Kırılırsa on beş nokta altmış üç seviyesinde ayrıca bir desteğimiz var. Önümüzdeki dönem için hedef seviyemiz on dokuz nokta seksen altı seviyesi. Hep birlikte takip edeceğiz. Ereğli hissesine baktığımızda Ereğli hissesinde de dedik ki yirmi yedi nokta otuz sekiz seviyesi yukarı yönlü kırılırsa yeni pozisyona girilebilir. Bu kırılım on sekiz Ağustos tarihinde geldi ve buradan pozisyona girdik. İlk hedefimiz de otuz nokta yirmi seviyesiydi. Buraya doğru hedefi de geldiğini görüyoruz. Fakat oradan dirençle karşılaştığını görüyoruz. Şu anda yüzde iki nokta on beşlik karlılığımız var. Tekrardan otuz nokta yirmi seviyelerine denemeler görebiliriz. Bu seviye yukarı yönlü kırarsa yeni hedef fiyat çalışmaları yapacağız.
Şu anda güncel stop seviyemiz dört saatlik Kaufman hareketli ortalaması, o da yirmi dokuz nokta yirmi iki seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda var. Böyle bir durumda yirmi yedi nokta kırk dört seviyelerine düşüşler görebiliriz. Evet, bir diğer hissemiz Astor. Astor hissesinin de alımını on bir Ağustos tarihinde yapmıştık. yüz beş nokta beş direncini burada yukarı yönlü kırmıştı. Şu anda yüzde yedi nokta on beşlik karlılık içerisindeyiz. yüz on beş nokta dört direncinin de yukarı yönlü kırıldığını fakat tekrardan aşağıya doğru bir retest yaptığını görüyoruz. Tekrar buradan desteğini alıp yönünü yukarı çevirirse önümüzdeki dönem için yüz otuz nokta altı seviyesi hedef seviyemiz. Burada artık stop seviyemiz yüz on beş nokta üç seviyesi arkadaşlar. Bu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda var. Böyle bir durumda yüz beş nokta sekiz seviyesinde düşüşler yaşanabilir. Dediğim gibi şu anda karlılığımız yüzde yedi nokta on beş, hep birlikte takip edeceğiz. Koza A hissesine geçtiğimizde burada da düşüş yönlü bir deneme yapılabilir demiştik. Fakat başarısız olduk. yetmiş üç nokta otuz beş seviyesi stop seviyemizdi. Bu seviye yukarı yönlü kırıldığı için stop olduk arkadaşlar. Baktığımızda da yüzde sekiz nokta doksan üçlük maalesef zararımız var. Koza hissesini de listemizden çıkartıyorum. Bir diğer hissemiz Ege Endüstri. Ege Endüstri hissesini geçtiğimiz hafta videomda söylemiştim. Alım koşulu olarak sekiz bin üç yüz yirmi seviyesinin yukarı yönlü kırılması gerektiğini söylemiştim arkadaşlar. Burayı birkaç kez denedi fakat kırmayı başaramadı. Bu kırılım gerçekleşirse yeni pozisyona gireceğiz ve böyle bir durumda sekiz bin üç yüz on dört seviyesi stop seviyemiz olacak ve ilk hedefimiz sekiz bin dokuz yüz on beş seviyesi. Evet, Zoren'i de geçtiğimiz hafta listemize almıştık. Zoren hissesinde de alım koşulu olarak üç nokta elli sekiz seviyesinin yukarı yönlü kırılması gerektiğini söylemiştik. Bu kırılım yirmi Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde geldi ve buradan pozisyona girdik. Ardından dört nokta sıfır altı direncimiz de yukarı yönlü geçtiğimizi görüyoruz. Cuma günü kapanışı itibariyle bir, bir miktar düşüş var ama hala iki saatlik dört saatlik Kaufman hareketli ortalamalarının üzerindeyiz. Güncel stop seviyemiz dört nokta sıfır altı seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda var. dört nokta sıfır altının üzerinde tutunmayı başarırsa dört nokta kırk dört seviyesi bir sonraki hedefimiz. Şu anda yüzde iki nokta yetmiş birlik karlılık içerisindeyiz. Evet, şimdi bu hafta listemize ekleyebileceğimiz üç hisse var. Onlardan bahsedeyim. Evet, birincisi Smart Güneş Enerjisi. Burada Cuma günü kapanışı itibariyle iki saatlik, dört saatlik ve günlük Kaufman hareketli ortalamaların üzerine attığını görüyoruz. Güzel. Alım koşulu olarak otuz iki nokta yetmiş iki seviyesinin yukarı yönlü kırılması gerektiğini düşünüyorum. Bu seviye yukarı yönlü kırıldıktan sonra ilk hedefimiz otuz altı nokta sıfır iki seviyesi. otuz altı nokta sıfır iki seviyesi de geçildikten sonra bir sonraki hedefimiz otuz sekiz nokta elli altı seviyesi. Dediğim gibi otuz iki nokta altmış sekiz seviyesi yukarı yönlü kırılmadan alım yapmıyoruz. Alım yaptıktan sonra da otuz iki nokta altmış dört seviyesi artık stop seviyemiz olacak. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa stop olacağız arkadaşlar. Mevcut durumda günlük Kaufman hareketli ortalamamız otuz bir nokta elli iki seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa otuz nokta yirmi sekiz seviyesinde de tekrar deneme görebiliriz. Medical Park'a bakalım. Bir diğer hissemiz Medical Park. Evet, Medical Park'ta da bir gün daha yükseliş görürsek yeni pozisyon denenebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Stop seviyesi olarak da üç yüz yetmiş bir buçuk seviyesi belirlenebilir. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa stop olacağız. Önümüzdeki dönemde ilk hedefimiz üç yüz doksan bir seviyesi. üç yüz doksan bir seviyesinde yukarı yönlü kırıldıktan sonra dört yüz dört nokta beş seviyesi bir diğer hedef seviyemiz. Negatif bir senaryoda günlük Kaufman hareketli ortalamamız üç yüz altmış nokta doksan seviyesi destek görevi görebilir. Fakat destek görevi görmeyip burası da aşağı yönlü kırılırsa üç yüz elli beş nokta yetmiş beş seviyesine düşüşler yaşanabilir. Bunun da altında Ichimoku bulutumuz var üç yüz kırk yedi seviyesinde. Evet, bir diğer yeni ekleyeceğimiz hisse Kozal. Kozal hissesinde Ichimoku bulutunun üzerinde ilk günlük kapanışını gördük. Bir gün daha yükselişle kapanış gelirse yeni pozisyon, yeni alım denenebilir ama daha az riskli olsun isteyenler için ise yirmi beş nokta elli dört seviyesini beklemekte fayda olacağını düşünüyorum. yirmi beş nokta elli dört seviyesi yukarı yönlü kırılırsa, bakın buradan daha önce defalarca dirençle karşılaşmış. Güzel bir kırılım olacak arkadaşlar ve yirmi yedi nokta otuz dört seviyesinde böyle bir durumda yükseliş bekleyebiliriz. yirmi yedi nokta otuz dört seviyesinde yukarı yönlü geçildikten sonra bir sonraki hedefimiz yirmi dokuz nokta altmış dört seviyesi. Negatif bir senaryoda şu anda destek seviyemiz yirmi dört nokta yirmi sekiz seviyesi, hemen altında günlük Kaufman hareketli ortalamamız var yirmi üç nokta doksan dokuz seviyesinde. Onun da altında yirmi üç nokta yetmiş sekiz seviyesinde dört saatlik Kaufman hareketli ortalamamız var. Yani alttaki birçok destek seviyesine çok yakın olduğumuzu görüyoruz. Buraların aşağı yönlü kolayca kırılacağını düşünmüyorum. Eğer ki kırılırsa tekrardan yirmi üç nokta sıfır dört seviyelerine düşüşler yaşanabilir. Burası da aşağı yönlü kırılırsa yirmi bir nokta elli iki seviyesi bir alt destek seviyemiz. Evet, şimdi sizlerden istek olarak yazılan hisselerin güncel analizlerini yapalım. Evet, Vertu hissesiyle başlıyorum. Vertu hissesinde elli iki nokta doksan beş seviyesinden dirençle karşılaştığımız ve şu anda iki saatlik ve dört saatlik Kaufman hareketli ortalamalarının altında kapanış yaptığını görüyoruz. kırk dokuz nokta doksan altı seviyesinde dört saatlik Kaufman hareketli ortalamamız. Destek seviyemiz olan kırk yedi nokta yirmi altı seviyesine doğru geri çekilme yaşanabilir. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa kırk üç nokta yetmiş iki seviyesine doğru düşüş bekleyebiliriz. Bu seviyenin de aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte yükseliş trendimiz sona erer ve böyle bir durumda kırk nokta yetmiş seviyesinde düşüşler yaşanabilir. Önümüzdeki dönemde elli iki nokta seksen beş seviyesini yukarı yönlü kırmayı başarabilirse tekrardan yorumlara yazarsanız hedef fiyat çalışması yaparız arkadaşlar. Evet, Vertu hissesinde haftalık stratejimize göre ne seviyede hemen ona da bakalım. Evet, baktığımızda haftalık kapanışa göre uyumsuzluk oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki hafta bir düşüş görebiliriz. Ucuz seviyelerde değil arkadaşlar. Eksi doksan seviyesinin altındayken biliyorsunuz ucuz seviyelerde olduğunu söylüyoruz. Bakın burada en son on altı Haziran tarihinde eksi doksan seviyesinin altında kapanış yaptıktan sonra yükselişe başlamış. C V Enerji'ye bakalım. C V Enerji'de de orta vadeli stratejimize göre ucuz seviyelerde olmadığını görüyorsunuz. Hemen günlük analizimize geçelim. Evet, günlük analizimize baktığımızda da on dokuz nokta otuz dokuz seviyesinden dirençle karşılaştığını görüyoruz. Yükseliş trendinin devam ettiğini görüyoruz. Hem iki saatlik hem dört saatlik hem de günlük Kaufman hareketli ortalamalarının üzerindeyiz. Önümüzdeki dönemde on dokuz nokta otuz dokuz seviyesini yukarı yönlü kırmayı başarabilirse bir sonraki hedef seviyemiz yirmi nokta doksan altı seviyesi. Burayı da yukarı yönlü kırarsa yirmi üç nokta yirmi seviyesine doğru yükselişler görebiliriz. Negatif bir senaryoda düşüş gelmesi durumunda iki saatlik Kaufman hareketli ortalamamız on sekiz nokta otuz altı seviyesinde, burası bir destek görevi görebilir. dört saatliğimizde on sekiz nokta sıfır altı seviyesinde, buralar destek olarak çalışabilir. Altında da on yedi nokta elli sekiz seviyesinde Fibonacci desteğimiz var. Bu seviye ve günlük Kaufman hareketli ortalamamız olan on yedi nokta otuz iki seviyesi aşağı yönlü kırılırsa yükseliş trendimiz sona erer ve böyle bir durumda Ichimoku bulutumuzun seviyesi olan on beş nokta altmış iki seviyelerine veya on altı nokta on sekiz seviyelerine düşüşler yaşayabiliriz. Evet, bir diğer hissemiz İssen. İssen hissesinde direnç seviyemiz dokuz nokta otuz seviyesiydi. Bunun üzerinde aynı gün içerisinde atıp aynı gün içerisinde de düşüşle kapattı. Ertesi günde dört farklı indikatörde uyumsuzluk oluştuğunu görüyoruz. Şu anda iki saatlik, dört saatlik ve günlük Kaufman hareketli ortalamaların üzerinde olması güzel. Tekrardan dokuz nokta otuz seviyesini kırmayı deney-, deneyebilir. Eğer ki bu kırılımı başarabilirse on nokta on seviyesine doğru yükselişlerin devamını bekleyebiliriz. on nokta on seviyesinde yukarı yönlü kırıldıktan sonra on nokta seksen sekiz seviyesi bir sonraki hedefimiz olacak. Günlük Kaufman hareketli ortalamamız sekiz nokta yetmiş seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa yükseliş trendimiz sona erer. Böyle bir durumda sekiz nokta otuz dört seviyesine doğru düşüşler yaşayabiliriz. Burası da aşağı yönlü kırıldıktan sonra yedi nokta elli üç seviyesinde Ichimoku bulutumuz var. Buraya doğru düşüşler devam edebilir. Evet, bir diğer hissemiz Alkim. Alkim hissesinde de yirmi seviyesinden dirençle karşılaştığımız ve yönünü aşağı çevirdiğini görüyoruz. Şu anda hem iki saatlik hem dört saatlik Kaufman hareketli ortalamalarının altındayız. Ayrıca on sekiz nokta kırk iki Fibonacci desteğimizin de altındayız arkadaşlar. Şu an destek seviyesi olarak günlük Kaufman hareketli ortalamamız var. on yedi nokta yetmiş yedi seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılmadığı sürece yükseliş trendimiz bozulmaz. Bunun da hemen altında on yedi nokta kırk iki seviyesinde Fibonacci desteğimiz var. Burası da aşağı yönlü kırılırsa bu sefer de on altı nokta elli sekiz seviyelerine doğru düşüşler bekleyebiliriz. Eğer ki önümüzdeki dönemde yirmi seviyesini yukarı yönlü kırmayı başarabilirse tekrar yorumlara yazarsanız hedef fiyat çalışmaları yaparız. Evet, Aselsan'a bakalım. Aselsan hissesinde yüzde on yedi nokta kırk sekizlik karlılıkta stop olmuştuk. Günlük Kaufman hareketli ortalamamız aşağı yönlü kırılmıştı. Şu anda güncel destek direnç seviyelerine baktığımızda günlük Kaufman hareketli ortalamasının üzerine attığını görüyoruz. Günlük Kaufman hareketli ortalaması yüz yetmiş sekiz nokta dokuz seviyesinde. Tekrardan yüz seksen sekiz nokta iki seviyelerine deneme görebiliriz. Bu seviyeyi yukarı yönlü kırmayı başarabilirse iki yüz on üç nokta dokuz seviyesi bir sonraki hedef seviyemiz olacak. Negatif bir senaryoda şurada günlük iki saatlik ve dört saatlik Kaufman hareketli ortalamalarını görüyoruz. En düşük seviyede dört saatliğimiz var yüz yetmiş beş seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa Tekrardan yüz altmış yedi seviyesine doğru düşüş yaşayabiliriz. yüz altmış yedi seviyesi aşağı yönlü kırılırsa düşüş trendine döner ve böyle bir durumda Ichimoku bulutumuzun seviyesi olan yüz elli dört nokta altı seviyelerine düşüş görebiliriz. Bunun da altında yüz kırk yedi seviyesinde ayrıca bir Fibonacci desteğimiz var. Bir diğer hissemiz Vişne Madencilik. Burada da çok hızlı bir yükselişin ardından şu anda da çok hızlı bir düşüşün içerisinde olduğumuzu görüyoruz. iki yüz on sekiz, düzeltiyorum, iki yüz on beş nokta iki seviyesinde bir desteğimiz var. Buradan desteğini bulup yönünü yukarı çevirebilir. Fakat burası da aşağı yönlü kırılırsa düşüşler iyice de hızlanabilir arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım. Ee, şurası kritik bir destek, iki yüz on beş seviyesi. Burası kırılırsa artık zarara bakmadan stop olmakta fayda olacağını düşünüyorum. Eğer ki iki yüz on beş seviyesinden desteğini bulup yönünü yukarı çevirirse üç yüz dokuz seviyelerinde iki saatlik ve dört saatlik kalkan hareketli ortalamalarımız var. Buraya doğru yükseliş görebiliriz. Burayı geçmesi durumunda üç yüz elli beş buçuk seviyesinde bir direncimiz var. üç yüz elli beş buçuk seviyesini yukarı yönlü kırarsa dört yüz elli üç seviyesinde Ichimoku bulutumuz var. Buraya doğru hareket görebiliriz. dört yüz altmış dört nokta yetmiş iki seviyesinde de şu anda günlük kalkan hareketli ortalamamız var. Bu seviye yukarı yönlü kırılmadan tekrar yükseliş trendine döndü diyemeyiz. Eğer ki bu kırılım gerçekleşirse beş yüz elli seviyesine, burası da geçilirse altı yüz yetmiş iki buçuk seviyelerine hareketler görebiliriz. Bir diğer hissemiz Demisaş Döküm. Demisaş Döküm hissesinde regresyon trendi içerisinde hareketin devam ettiğini görüyoruz. Cuma günü kapanışı çok güzel olmuş. Hem iki saatlik hem dört saatlik hem de günlük kalkın hareketli ortalamalarının üzerindeyiz. İlk etapta sekiz nokta sıfır üç seviyesine doğru bir yükseliş bekleyebiliriz. sekiz nokta sıfır üç seviyesinde yukarı yönlü kırılırsa sekiz nokta kırk dokuz seviyesi bir sonraki hedefimiz. Burası da geçildikten sonra sekiz nokta doksan sekiz seviyesi ayrı bir, ayrıca bir hedef seviyemiz. Burada stop seviyesi olarak yedi nokta kırk altı seviyeleri belirlenebilir. Burası aşağı yönlü kırılırsa yükseliş trendimiz sona erer. Böyle bir durumda yedi nokta yirmi sekiz seviyesindeki Ichimoku bulutumuza doğru bir düşüş görebiliriz. Burası da aşağı yönlü kırılırsa şöyle baktığımda daha önce buralardan destek bulduğunu görüyoruz. altı nokta seksen dört seviyesi, buralara doğru düşüşler yaşanabilir. Burası da kırılırsa altı nokta elli sekiz seviyelerine tekrar düşüşler görebiliriz. Evet, son olarak Turex hissesine bakıyoruz. Turex hissesinde düşüş trendi devam ediyor. Düşüş trendi bitti diyebilmemiz için on iki nokta altmış dört seviyesinin yukarı yönlü kırılması lazım. Eğer ki bu kırılım gerçekleşirse on yedi nokta elli seviyesine yükseliş bekleyebiliriz. Burası da kırıldıktan sonra yirmi dört nokta on dört seviyesi bir sonraki hedefimiz olur. Şu an destek bölgesinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda dokuz nokta kırk iki seviyesi veya altında sekiz nokta kırk iki seviyeleri var. Buralardan destek bulabileceğini düşünüyorum. Ama sekiz nokta kırk beş seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa düşüşün de hızlanabileceğini unutmamak lazım. Evet arkadaşlar, videomuzu burada tamamlıyoruz.
Önümüzdeki hafta cumartesi günü tekrardan orta ve uzun vadeli portföyümüzle karşınızda olacağım. Pazar günleri ise biliyorsunuz kısa vadede hızlı kazanç sağlayabileceğimiz hisselerle yeniden karşınızda olacağım. Hafta içerisinde ise burada anlatmış olduğum hisselerde belli başlı kırılımlar gerçekleşip stop olmamız gereken durumlar olursa ayrıca ya short videoyla ya da topluluk sekmesinden paylaşımlarda bulunacağım. Tüm bu paylaşımları kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.